Ha, ee, olur tamam, bu da olur.
Ahri geldi. Ya en azından Galio güzel olabilirdi ki Galio üst üste çok fazla güçlendirme aldı ve A P şampiyonlara karşı çok iyi ki komboluk da çok iyi olabilirdi.
Ama Galio gelseydi.
Xin Zhao, Rell, Rumble, Galio.
İki tarafa da baktığımız zaman sol tarafın çok iyi bir savaş başlangıcı var. Sağ tarafta da güçlü orta koridor ve orman eşleşmesi. İleri dakikalarda Rell Rumble kombosu. Kimi önde görüyorsunuz veya önde görüyor musunuz? Yakın bir yasaklama seçim ekranı mı dayı?
Ya ben yakın görüyorum. İki tarafın da birbirine karşı verebileceği cevaplar var.
Hı hı.
Ya Misa tarafında normalde aslında e, savaş başlatmak sıkıntı olabilirdi. Fakat e, rakipte o savaş başlangıcını engelleyebilecek, göğüsleyebilecek çok fazla şampiyon yok. Yani işte Sejuani vesaire olsa hemen savaş başlangıcına disengage, kaçalım yapabilirdin ama burada yakaladığın hedef düşer. Öyle bir kompozisyonu var.
Ferret buraya yakın yalnız. Orta koridora bir ışınlan da kullanıldı. İkinci çarpı var Kireas'ın. İlkini kullanmıştı erkenden. Ferret burayı denemek istiyor gibi görünüyor. Wincan sekiz yüz. Ferret yaklaştı ama biraz geç kaldı. Yine de savaş isteyecek FUT. Kireas'a iyi hasar çıkıyor. Arındır basıldı. Kireas e, kitle kontrol isabet etmedi ama Bolulu ilk kanı döktü. Farfetch o da kötü bir noktada. Losmo'nun peşinde sıçrası var Farfetch'in. Şimdi üzerine bir sıçra sıçrayacağı yere denedi Bolulu ama tutturamadı. Yine de skor alıyor. FUT Esports tarafı Ejder karşında iki skor buldu FUT.
Gayet iyi bir senaryo. Burada özellikle Niko'ya giden ilk kan çok değerli. Yani orada e, her zaman tempoyu ele almak isteyen, oyunu force etmek isteyen taraf söylemiştik. Niko. Burada o
O Mercy denedi burayı. Hayatın öpücük kaçıyor. Ulti tuttu. Buraya gelen bir Ferret var. Mercy yakaladı. Sıçrası var Mercy'nin. Bolulu'yu almak istedi ama yetmedi hasar. Skarner'dan o kadar bahsettik. yüzde yüz skor katkısıyla Ferret her yerde.
aynen öyle. Ama birazcık Ferret'la da alakalı bu arada. Sadece şampiyona şey vermeyeyim, kredi vermeyeyim. Ferret e, çok akıllı bir oyuncu. E, geçen mevsim de çok iyi işler yapmıştı. Takımının belki de ayakta durabilen nadir üyelerindendi. E, bu maçta da hakikaten olması gerektiği yerde, zamanda, tam orada. Ya, Misa'nın bir tane, evet yani e, Okyanus ejderi e, birazcık böyle şey, koridor aşaması için O P denilebilir. Özellikle kısa takasların olduğu senaryoda ilk ejder olarak. Ama verilen şey çok fazla Yufani. Ya bunun için bu kadar değer miydi bilmiyorum. T F'in ayrı kittirmesi, ultisiyle beraber yaratacağı baskı, Aphelios büyük tehdit, Skarner, Leona
Ferret yine pozisyon kovalıyor. Bolulu başlattı pozisyonu. Farfetch önde. Yetmedi hasar Farfetch için bu arada. Şimdi Skort Ayış'ın metine de bastı. Çok az canlı bir holyphoenix var.
Mercy!
Holy oradan çıktı ama. Arada eriyen bir Ferret. Yalnız devamını oynamak istiyor gibi görünüyor Misa. Mercy iyi hasar bıraksa da yetmedi hasar.
Yük kalmadı, yük kalmadı.
Şimdi sarı kartı çekti Hirit. Leona'yı yakalıyorlar. Bir de sıçra geldi üzerine. Bir de Leona'dan hamle ama Leona da çıktı buradan. Bir türlü bitmek bilmeyen bir savaş. Bitkinlik orada Zinza üzerine geliyor.
Aa, Farfetch de düşmedi.
Canlara bak.
<laughs> Ahri!
En sonunda Mercy. Aldatan küreli ikide iki. Hirit iki tane skor buldu.
Oy, bu ne?
Üzerine tek otomatik saldırılık isimler gelince bir orada kart bir ona kart attı Hirit. Ve en sonunda takım savaşı noktalanıyor ama kim daha fazla skor aldı emin değilim Johnny. Kim kazandı burayı?
Ahri, Ahri. Ahri kazandı burayı. Bakar mısın? üç bir oldu. Holly'nin kıvama gelebilmesi için çok gerekliydi.
Evet, orta oyunu çok rahat tutabilir bu kadar güçlü bir Ahri. Ve burada ejderi alırken Misa Kabasakal haritanın üst tarafında FUT hiçlik kurtçuklarını alıyor ve Hirit hiçbir şey kaçırmadı ki alt koridora yetişecek. O bu arada Hirit ulti kullandı. Alt koridorda birebir var.
Evet.
Hirit Leona'nın ışından da buraya gelmesini istemiyor. O yüzden bir birebir yapıyor. Alamet bitti.
Göz kaldı, göz kaldı.
Farfetch savaşı başlattı. Holyphoenix çok rahat pozisyonda.
Holly vuruyor, bedava vuruyor.
Roket de atıldı. İlk skor gelecek. Losma düştü. Işından geliyor şimdi buraya. Farfetch çok az bir yanı var. Bolulu geldi gibi harika ulti.
Üç kişi. Üç kişi.
Bu ulti savaşı değiştirdi. Bolulu geldi ve farkını yarattı savaşta. üçe bir bir değişim oldu burası. Alt koridorda da Hirit birebir de Leona'yı almış. Hem de bitkinlik bile kullanmadan.
Evet. Çok basit çünkü şu an onun için. Yani bir tane maskesi olan, az önce şey yoktu. Kül yoktu üzerinde.
Sanırım Leona alt koridorda kendini susturmuştu Johnny. Öyle tahmin ediyorum.
Hı hı.
Tekrarını rica edeceğim rejiden. Çünkü Leona ulti bile kullanamamış.
Oo, bir daha. Luana.
Leona round, round iki için geliyor. Sıçraya attı. Hirit. Dengeleyici de geldi onun üzerine. Kaçabilir mi acaba? Bir zıpkın daha. Leona burada skoru buluyor.
İntikam.
beş yüz elli altın.
Yalnız kötü bir haber var burada.
Ama Ferit iadeyi ziyarete geldi. Leona'nın üzerinde.
Allah Allah Allah!
Kitle kontrol.
Ne oluyor?
Losma da yaklaşıyor buraya.
Duyan geldi.
Ferit skoru bitiriyor.
Bitmedi, bitmedi.
Bir, bir tane daha mı? Mercy geldi. Ferit'in üzerindeler. Ayartın öpücük de tuttu ama Ferit fazlasıyla tank.
Çoktan. Lospo da öyle.
Ultisi de yoktu Mercy'nin.
Zinza geldi. Bollu, bollu, bollu. Burada değiştir baba bak. Çaka ah, çakallık peşindeydi.
Şimdi Ejder karşılığında orta koridora alamet açıldı. Hirit. O da üst koridordan devam ediyor. Ve Ejder karşılığında fazlaca kaynak buldu FUT ama unutmayalım Misa üçüncü ejderine ulaştı böylelikle.
Fark üç bin beş yüz dört bin altın dolaylarında. Misa Kabasakal'ın üç ejderi var. Hirit sarı kartını çekti.
Hirit. Yok.
Takım arkadaşları yakın yalnız buraya. Saçar Tohum'la kapatabilirler. Lospo direkt atladı.
Oo varmış varmış.
Işından da kullanılıyor. Ferit de yaklaşıyor buraya doğru. Şimdi ilk önce Farfetch oradan uzaklaştı. Bir rakibini ayırdı öncesinde FUT. Kireas Skort'un üzerine gidiyor. Ferit'ten desteğe ihtiyaç var. Ferit pozisyonda. Skort fazlaca hasar buldu ve rokette skor geliyor.
Ay! O neydi?
Çok uzaklardan orta koridordan skoru buldu Oli. ikiye bir bir değişim oldu burası.
Ama kuleler açılıyor. Altta da kuleyi vuruyor. Değil mi? Burası Word değil.
Alt koridor kulesini alacak muhtemelen Mercy.
Kuleyi tanklamak zorunda kaldı. Bir sonraki minyon dalgası iki dokunuşta alacak muhtemelen Ahri orayı ve ya bu hiç Word olmadı ya şey için, FUT için. üç bin beş yüz altın farkı bu savaştan önce.
Holy'e giden skor da çok önemli Kings'e.
Evet.
Bu arada üst koridor başından savaş istiyor.
Tabii tabii Hirit tek.
Ya maçın temposu inanılmaz yüksek. Her anda bir aksiyon var. Farfetch ultiyle o menzilde tuttu Hirit'i.
Tuttu. Ahri geldi, Ahri geldi.
Mercy de geldi. Mercy geldiği gibi burada olay bitecek gibi görünüyor. Farfetch'e iyi hasar vursa da Hirit yeterli değil. Ve holyphoenix'e bir skor daha yazıldı.
Rakip ormanı çökertmek. Bunlar opsiyon olabilir. Çünkü Jinx'in sıçrasının olmaması çok büyük dezavantaj. Rakip takım anında ulaşır o Jinx'e.
O bu arada Ferit fazlaca önde. Skort da yakalandı. Dengeleyici çok iyi bırakıldı yalnız.
Holy alamadı.
Skort oraya doğru gidemiyor. Mızrak tuttu. Kireas E'si dönecek mi? Muhtemelen bekleme süresi ve Leona pozisyonu hazırladı.
Aa kızarttılar. Yine Jinx'e gitti.
holyphoenix buraya kadar altını buluyor ve Baron'a koşmaya başladı Misa.
Yani Ferit o kadar da tanklıymış. Onu görmüş oldu.
Şimdi ormancısı yok FUT'un ama Bolulu'da sıçra var, ulti var. Baron pitini mezarlığa dönüştürebilir Misa Kabasakal için. Buna dikkat etmeleri lazım. Mercy orayı zonlamaya çalışıyor. Baron yarı cana kadar düştü. B X sıçra geliyor Farfetch'ten. Denemedi rakibinin üzerine. Misa Kabasakal'da sanırım savaşa dönmek isteyecek Bolulu. O sıçra ulti geldi. dört kişiyi birden yakaladı.
Ahri'yi de tuttu. Ahri'yi de tuttu.
Takibi gelecek mi acaba? Hirit arka tarafta iyi hasar vuruyor. Yalnız Skort Baron'dan da hasar aldı biraz. Mercy! Yetmedi hasarı Skort ve Hirit için. Hirit herkesin içine atlıyor Hirit ama son anda be ayartan öpücük Mercy!
Ay!
Takımını hayatta tutan hamle bu. Hirit'ten üçte üç geldi ve Baron'u durdurmuş oldu FUT.
Nereye? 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 Bulacak mı onu? Yok.
Saçar Tom sayesinde uzaklaşıyor Skort.
Herkesten önce gelip ejderi kazandıracak mı? Ruh için savaş falan diyorduk ya. Öyle bir şey yok.
Yoksa hesaplanmış mıydı hepsi şöyle?
Tabii tabii. Ferit. Ama bir gerçek var. T F yedi skorda. E, T F'i yan koridorda yalnız bırakmak Bayağı büyük sıkıntı olur. T F'in karşısına gitmek de büyük sıkıntı. Kopya gidiyor. Minyon geliyor.
Sarı kartı ile birlikte geldi Hirit. Mercy iyi bir maç harcının pozu bende kullanımı. Hirit burada düşecek.
Hop!
Mercy çok da iyi yemlemiş oldu aslında rakibini.
Çok iyi oyun.
Buraya kadar altını da buldu. Yalnız Hirit'ten buraya kadar altın alındı. Ve Mercy sanırım üste dönüşüyle artık Zhonya'yı da bitirecek. Yalnız bir baron daha mı?
Hayda. Döndük dolaştık aynı yere geldik. Bol'da bu sefer yalnız ulti yok.
Ya bu, bu çok riskli duruyor ya ama Farfetch'in her şeyi var Johnny. Farfetch'in hamlesiyle beraber Luana dengeleyicisi bu Misa'nın planı gibi görünüyor.
Bu dönüp savaşma baronu.
Ferret <laughs> biraz istemediği bir noktaya gitti.
Bollu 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 ne yaptı Bollu?
Bolulu, Bolulu Ayarton öpücük de tuttu.
Bollu ne yaptı?
Bolulu hiçbir şey kullanamadan düşüyor.
Sıçrası da yoktu.
Gerçi kullanabilecek bir şey de yoktu evet. Füze kemerde bekleme süresindeymiş. Bu arada yan tarafta Farfetch'in atılan bir ulti var ama o combo geldi.
Ay çok güzel dengeleyici.
Skor çıkmak durumunda. Farfetch de korumayı başardı Misa Kabasakal. Baron'u da aldılar. Losmo da yakalanıyor. Losmo skoru da geliyor Baron'un ardından. Misa Kabasakal'dan bu bulunan skorlar ve Baron'la beraber altın farkını kapattıklarını ve öne de geçtiklerini görüyoruz.
Ya Holy fanları şu an çok burada söyleyeyim. Bu maçı çeviren Mercy oldu ya. Doğru açılardan doğru hedeflere odaklanmak.
O Lospa sıçra kullanmış.
Lospa o sıçra gitti.
Kireas onun peşinde. Havaya da savruldu.
Öldü.
Farfetch de geliyor. Çok iyi bir combo daha. Hala o dengeleyiciden hasar almaya devam ediyor Ferit. Biraz geç bir sıçra bu. ikide iki Holy Phoenix'te. Yalnız Rell Rumble kombosu şu ana kadar muazzam kullanılıyor Misa Kabasakal'da.
Yani böyle resmen kırmızı halıyı ser, serdi altlarına. Bu son dönemde sosyal medyada öyle videolar var. Sokakta yürüyen insanların önüne kırmızı halı seriyorlar. İnsanlar kaçıyor. Tam öyle bir durumdu. Kaçması lazımdı FUT'un ama kaçamadılar. Yalnız Mercy de oynayacak burayı.
O bitkinlik geldi. Yalnız çok iyi bir maç harcanın pozu bende. Zhonya daha doğrusu sarı kartı dojladı Mercy.
Minyonlar, minyonlar.
Ve bu birebiri kazanmak üzere kazandı da. Mercy'den müthiş performans. Bu sefer de rakibinin en güçlü üyesini birebir de alıyor.
M V P ya bence.
Bir de şöyle Jinx'i kesmek için çok kaynak ayırmak lazım. Jinx'i alsa bile FUT, kalan oyuncuların da hasarı çok fazla ki.
Evet.
Ya FUT'un işi gerçekten çok ama çok zora girdi. Bu arada Bolulu, Bolulu çok kritik bir ulti.
Deniyor, deniyor.
Holyphoenix hemen cıvalı kuşağı kullanıyor ve pozisyonunu güncelledi. Dengeleyici bırakıldı yine Lospo üzerine. Eriyen bir Bolulu var. Lospo düşecek. Şimdiden iki skoru buldu bile Misa Kabasakal. Kayıpsız iki skor. Yani Bolulu ultiyle Holy Phoenix'i tutmuş olmasına rağmen olmadı.
Evet. Ve hala arındırı duruyor işin kötü tarafı. Ve bunları çevire çevire kullanabiliyor Holy.
Leona yan taraftan rakibi zorlamak istiyor. Hirit sarı kartını çekti ama Leona baksana zıpkınlar Nidalee mızrağı gibi resmen.
Üh.
Holyphoenix hızlandı. Hirit düşecek.
O!
Hirit düşmedi. Leona kuleyi de tanklıyor ama şimdi kullanılan boti var Farfetch için artık kulelerin arasında savaşmaya başladı. Misa Kabasakal yalnız dikkat etmeleri lazım.
E ne oluyor? Ne oluyor?
Skort'un silahları çok uygun. Temizleyebilir burayı. Hirit ultiyle beraber ilerliyor. Sanırım sadece Farfetch'i almayı hedefleyecek. Kalan dört oyuncu buradan az canlı uzaklaşacak gibi duruyor.
Ya bir kovalamaca var. Arkalarında totem var mı? Işınlanlık yok. Olsaydı eğer ya Bollu şu an ışından atmıştı ve Misa bir anda maçı kazanma noktasına getirmişti ama totem yok. Ama en azından Ferit vakit kazanıyor.
O ışından geldi. Işından geldi Johnny. Burayı kovalıyorlar. Leona yavaşlatıldı. Ferit iyi zaman kazandı şu ana kadar.
Ve
Bolulu'nun ultisi var. Bolulu geliyor.
aa!
Füze kemeri de bastı. Bir kişiye isabet eden bu ulti ama Kile'ye saldı.
Bir kişi yetti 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 yetti.
Holy Phoenix de düştü. Çok kritik iki skor gitti F U T Esports'a ama F U T için kötü haber. Haritada alınabilecek bir görev yok şu an.
Yani Baron'a kırk saniye var. Gelecek onun. Onlarca sıçra yok.
Bar- Baron başladı.
Bu çok tehlikeli.
Hasar da çok fazla. O roketle birlikte görüş aldı ama Baron yani beş altı saniyede eriyor.
Oo. Okey.
Ve <laughs> bu sefer de F U T altın farkını kapatıp öne geçti. Dakika otuz iki. Bu maç hiç bitecekmiş gibi durmuyor. Sürekli ibre yön değiştiriyor. Koruyucu melek falan almak iyi olmaz mı ya coşkuyu satıp?
Ha öyle diyorsan farklı. Ama bence o şu an hasar peşinde ya. Biraz bitirdiler burayı, bitirdiler.
Ya baksana Kadim hasarına. Skort'ta Hirit. Kadimdeler burada bir yüz elli yüz elli görebiliriz. İçeriye doğru atlayan bir Kireas var.
Ari!
Ahri'de kaldı. Mercy aldı.
Mercy!
Arkada Bolu'dan atılan bir ulti var ama Misa Kabasakal. Burada kadim güçlendirmesiyle beraber takım savaşını bitiriyor. Farfetch'ten son anda bir kitle kontrol düşmeden önce. Ve alınan beş skor.
Bitti.
Hemen orta koridor ışından ölüm sürelerine bakıyorum. otuz saniyenin üzerinde minyonlar biraz geride ama bitirmek için yeterli olacak mı bakalım. Sanırım olacak. Holy Phoenix'e koşmaya başladı orta koridora.
Evet. Holy birazcık geç kaldı ama takım arkadaşlar kuleye hazırlıyor. Mercy de orada Zhonya'yı da kullandı. Ya Mercy <laughs> Kadim'i de çaldı ya adam, inanılmaz. <laughs>
Bu artık o barda taşınan son damla oldu Johnny.
Ya ne yapıyorsun aga?
Hani kadimi de çalmazsın.
Ya o kadar iyi oynuyorsun da dediğin gibi Kadim'i de çalmazsın.
Bu arada Ferit beş saniye var gelmesine. Burayı bitirmeyi deniyor Misa. Lospa minyonları temizlemeye çalışıyor. Oyun bitmeyebilir.
İyi tuttu, iyi tuttu.
Lospa'yı aldılar. Ferit bir beş saniye dayanması lazım Bolulu gelene kadar.
Yok.
İkinci kulede düştü. Birkaç saniye var. Misa Kabasakal. Önce Ferit'i sonra Nexus'u almak istiyorlar. Hayır, savaşmak istiyorlar. Bolulu geldi. Skor da düştü arka tarafta.
Hop! Yok artık.
Misa Kabasakal bonus skorları toplayarak maçı bitiriyor.
Abi bir dakika.
Holy Phoenix'in dörtte dördüyle.
Adam yok kesecek. beşte beş gelmedi.
Kalmadı.
<laughs>